Bu belgeler Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminin Emniyet Teşkilatı ve Milli İstihbarat Teşkilatı'na yaptırdığı bir çalışmayla ilgili. Bu çalışma AK Parti'nin yönetiminde kimler Gülen cemaatine yakın, kimler değil, kimler bylock kullanmış, kimler Bank Asya'ya para yatırmış, kimlerin akrabaları ihraç edilmiş, kimler hangi bürokratlara referans olmuş ve onlar ihraç edilmiş gibi detayları içeren Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi içerisindeki cemaatçileri anlamak için yaptırdığı bir çalışma. Şimdi A harfinden başlıyoruz. Tabii A harfinden başlayınca da ilginç biçimde Abdullah Gül burada ilk sırada size vereceğim örneklerden. Şimdi görüyorsunuz işte il diyor, Kayseri diyor, araştırmaya bir kod verilmiş. İşte Abdullah Gül'ün kodu da üç yüz seksen bire iki yüz kırk. Özgeçmişi hemen yan tarafta kısaca belirtilmiş. Tabii bu bir link, onun ayrıca detayları da var. İşte AK Partisi kurucusu vesaire gibi geçiyor. Sonra burada görüyorsunuz görevi eski Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı, Başbakan vesaire. Twitter'daki e, ismi de Abdullah Gül'ün oraya konmuş. Çünkü herkesin ayrıca Twitter'ını da incelemişler geçmişe dönelik olarak. Telefon numarası varıyor ve burada esas önemli kısma geliyoruz. FETÖ ile bağlantıları, irtibat, iltisak durumu tüm yönleri ile parantez içerisinde. Şimdi birinci sırada gördüğünüz gibi burada bylock, Bank Asya, çocuk dershane, akraba ilişkisi vesaire gibi bir liste var. Birinci sıraya tabii ki ByLock'u koymuşlar. Abdullah Gül'ün bylock durumu yok, tespit edilemedi deniyor. Bank Asya yok, tespit edilemedi. Çocukları okul dershaneye, Gülen cemaatinin bir okuluna, dershanesine gitmişler mi? Yok, tespit edilemedi. Akraba ilişkisi var diyor. on iki kişi ihraç olmuş, üç kişi tutuklanmış Abdullah Gül'ün akrabalarından. Referans olduğu kişilerin FETÖ bağlantıları var diyor. iki Anayasa Mahkemesi üyesi, on iki genel müdür, iki emniyet müdürü, yedi vali. İl ilçe teşkilatları. Mevcut durum ek raporda yazılıdır diyor. İl ilçe teşkilatlarından da onun referans olduğu, sonrasında işte Gülen cemaatiyle bağlantısı olan kişiler. Bu sayıyor ya yukarıda iki Anayasa Mahkemesi üyesi, on iki genel müdür, iki emniyet müdürü vesaire. Bunlar ya ihraç olmuşlar ya da tutuklanmışlar. Bu şekilde isimler. Yine Emniyet Genel Müdürlüğü araştırması ekte diyor. AK Parti kurucusu Abdullah Gül'ün ondan sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bu konuyla ilgili bütün bulabildiği bilgiler de ek bir listede. Tıkladığınızda oradaki ek listeye gidiyor. MİT araştırması. Bununla ilgili de yine detaylar bu ek listede gidiyor. Ben sadece size ana ekranı gösteriyorum. Arka detaylara gitmeye gerek yok. FETÖ irtibat resim video var diyor. Ve bununla ilgili işte geçmişte atıyorum Fethullah Gülen'i mi ziyaret etmiştir? Ondan Türkçe olimpiyatlarına mı gitmiştir? Bununla ilgili bütün resimler, videolar vesaire bunlar da detaylı biçimde çalışılmış ve özet hale getirilmiş. Dediğim gibi yukarıda da zaten görüyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı, AK Parti bu Cumhurbaşkanlığına arz edecek şekilde şifreli hazırlanmış bir dosya.
Ve Binali Yıldırım'ın değerlendirmesi kısmı. Binali Yıldırım değerlendirme yapmış Abdullah Gül'le ilgili. Bazı kişilerle ilgili yapmamış. Ve Abdullah Gül'le ilgili Binali Yıldırım'ın bu konudaki değerlendirmesi yer alıyor. Cumhurbaşkanlığı Araştırma Komisyonu ön raporu. Bir de buraya ön rapor yapılmış. Bütün bu bilgiler ışığında Cumhurbaşkanlığı Araştırma Komisyonu bir de ön rapor hazırlıyor bu bilgiler ışığında. Ön raporda ne diyor biliyor musunuz? Abdullah Gül'ün Gülen cemaatiyle irtibatı var diyor ve bununla ilgili bir rapor hazırlamış durumda. Ahmet Davutoğlu, A harfinden gidiyoruz ama biliyorsunuz önemli isimler <laughs> bunların ikisi de. Ahmet Davutoğlu da Başbakanlık, Dışişleri Bakanlığı yapmış bir isim. Evet, Konya'dan dört yüz yirmi sıfır kırk bir araştırma koduyla bununla ilgili bir araştırma yapılmış. Bylock yok diyor. Bankasya yok. Çocuklar okul dershaneye gönderilmemiş. Akraba ilişkisi var. üç kişi ihraç edilmiş akrabalarından, iki kişi de tutuklu. Şimdi gelelim bir başka isme. Bekir Bozdağ. Bylock. Bekir Bozdağ'da bylock yok, tespit edilemedi diyor. Bankasya yok, tespit edilemedi diyor. Çocuk okul dershane yok, akraba ilişkisi yok. Referans olduğu kişilerin FETÖ bağlantısı yok, il ilçe yok. Gördüğünüz gibi yok yok yok, irtibat yok diyor. En sonunda Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı. Fakat Bekir Bozdağ'la ilgili bir parantez açmam gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz ilk başta on beş Temmuz'dan sonra bu bylock listesinin iki yüz elli bin kişi olduğunu dile getirmişlerdi. Sonra bazı önemli kişileri tespit ettiler içerisinde. Bu önce yüz on bine düştü, sonra doksan bine düştü, sonra yüz kırk bine çıktı tekrar vesaire. Normalde Bekir Bozdağ'ın telefonuna ByLock'u kimle birlikte yüklediğine dair devletin elinde resmi bilgiler var. Yani Bekir Bozdağ aslında bylock kullanıcısı. Fakat bu Bekir Bozdağ bizatihi Tayyip Erdoğan'ın çok özel isimlerinden birisi olduğu için on beş Temmuz'dan sonra bizatihi kendisi genel merkeze gidip bu kurulan komisyona girip ya böyle böyle ben kullanıyordum ama filan ben öyle değilim biliyorsunuz ben neler yaptım on yedi yirmi beşten sonra devlet düzenini yok ettim sizin için, yargıyı dağıttım filan Adalet Bakanı olarak filan ve o ilk çıkartılanlardan ilk çıkartılanlardan olduğu için böyle. Yoksa çocuklarının dershaneye gitmesi filan dahil Bekir Bozdağ'la ilgili her şey var. Bu yok yok denilen liste var ya, onların hepsi var. Fakat Bekir Bozdağ Erdoğan'ın özel mahremindeki, haremindeki isimlerden birisi olduğu için en başta bunlar çıkartılıyor. Devam edelim. Evet, Berat Albayrak, Tayyip Erdoğan'ın damadı. Şimdi bakın, bylock yok. Şimdi bunu aklayacaklar ya, bylock yok, Bankasya yok, çocuk okul dershane yok. Halbuki Berat Albayrak'ın kendisi, kendisi Fatih Koleji'nden mezun. Yani Gülen Cemaati'nin kolejinden bizatihi kendi mezun. Bakın oradan mezun insanlar, bürokratlar sırf oradan mezun oldukları için, memurlar oku okullardan mezun oldukları için işlerini kaybettiler. Fakat Berat Albayrak oradan mezun olduğu halde kardeşi Serhat Albayrak'la birlikte, kardeşi şu an Sabah grubunun C E O'su, kendisi bakanlık yaptı. Beşir Atalay. Artık biraz daha cesur oldukları, verileri değiştirmedikleri insanlara geliyoruz. Bylock var. Hangi numarada olduğuna ilişkin de numaraları kapatıyorum orada. Hangi numara, hangi e-mail koduyla olduğuna ilişkin bilgiler de var. Bylock kullanıcısı. Bankasya yok, çocuk okul dershane yok, akraba ilişkisi var. on dört ihraç, beş tutuklu akrabası varmış. Burhan Kuzu'ya geliyoruz. Merhum. Bylock var. Hangi numaralarda olduğuna ilişkin bilgi. Bankasya yok, çocuk okul dershane yok vesaire. İrtibat yok deniyor. Çünkü burada iki üç kriter bir araya gelmesi lazım irtibat e, olmaması için. Burada sadece bylock var. Diğer kriterlerin hepsi sarı geçilmiş. Gelelim Bülent Arınç'a. Bylock var. Hangi numaralarda olduğuna ilişkin yazmışlar. Bankasya var, çocuk okul dershane var, akraba ilişkisi var, referans olduğu kişilerin listesi, valiler, kaymakamlar, savcılar, genel müdürler yazmış da yazmış. Bülent Delican, AK Parti İzmir İl Başkanı, bylock yok, bankası yok, çocukları okul dershaneye gönderilmiş, akraba ilişkisi var, on üç ihraç, sekiz tutuklu, referans olduğu kişilerden de çıkmış aynı şekilde. Ve nihayet itibariyle Binali Yıldırım'ın da değerlendirmesi var ve irtibatı var demiş. Fakat bu kişinin başına bir iş geldi mi? Hiçbir iş gelmedi. Cemil Çiçek. Bylock hangi numaralarda olduğu yazılmış. Bylock var. Bankasya yok. Çocuk okul dershane yok. Akraba ilişkileri var. yedi ihraç, iki tutuklu. Referans olduğu kişilerden de emniyet amiri, iki tüm general, üç uzman yardımcısı. Bakın tüm general, bu çok ilginç. Bazı kişilerin tüm general olmasına Cemil Çiçek referans olmuş. Acaba o tüm generallerin on beş Temmuz'daki durumu neydi? Ona da bakmak lazım. Ejder Açıkkapı milletvekili. Bir de milletvekilinden örnek verelim. Bylock var gördüğünüz gibi. Bankasya yok. Çocuklarını okul dershaneye göndermiş. yedi ihraç, bir tutuklu akrabası var. yirmi üç tane polis memuruna referans olmuş, uzmanlara vesaire. Bunlar ihraç edilmiş. Ondan sonra diğer görüşler, Binali Yıldırım'ın değerlendirmesi de var. İrtibat var, kanaati çıkmış. Emrullah İşler, bylock yok, Bankasya var, Bankasya para yatırmış, çocukları okul dershane var, akraba ilişkisi var, referans olduğu kişiler var, oğlu var. Ve nihayetinde bu kişiyle ilgili de Emrullah İşler bir aralar çok kritik isimdi Tayyip Erdoğan için. Eski başbakan yardımcısı. İrtibat var kanaati çıkmış.
Kadir Topbaş, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, merhum oldu bu da. Bylock yok, Bankasya var, çocuklarını okul dershaneye göndermiş vesaire. Gelelim Mehmet Özhaseki'ye. Çevre ve Şehircilik Bakanılığı yapmıştı biliyorsunuz eskiden. Şimdi yine kabinede. Ee, bylock var gördüğünüz gibi, hem de birden fazla telefonda. Bankasya var, akrabaları filan onlar da yazılmış. Çocuk okul dershane var, akraba ilişkisi var. kırk üç tane akrabası ihraç olmuş bakın. Cemaate yakın. kırk tanesi tutuklu bunlardan, iki tanesi de firariymiş. Mehmet Sarı, milletvekili. Bylock yok, bankasya yok, çocuk okul dershane yok, akraba ilişkisi var denmiş. Yokları görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani herkesle ilgili çalışma yapılmış. Melih Gökçek, bylock yok, bankasya yok, çocuk okul dershane, çocuklarını göndermiş zaten. Akraba ilişkisi var. Referans olduğu kişiler, emniyet müdürleri, polis memurları, on iki askeri personel, o askeri personeller ihraç personelleri, hakim, savcı, uzman yardımcısı, İl ilçe teşkilatlarında ihra, e, referans olduklarından ihraç olan var vesaire. Nihayetinde irtibatı var. Gökçe'ye ne oldu? Hiçbir şey. Oğlunu milletvekili yaptılar şimdi. Nihat Zeybekçi, on beş Temmuz'da ben iki tane silahım vardı, bilmem dört tane şarjörüm vardı, meydana çıktım filan deyip sonra otoparkta saklandığı ortaya çıkan dönemin ekonomi bakanı. Bylock var. Bankası yok. Çocuklarını okul dershaneye göndermiş. Gülen cemaatin okul dershanelerinin akrabaları var. Oo. Ondan sonra akrabalarına otuz beş tane ihraç, dokuz tutuklu var. Nurettin Canikli'de bylock var. Bankasya yok. Çocuk okul dershane filan bir sürü şey var görüyorsunuz. İrtibatı var çıkıyor. Nursel Reyhanoğlu milletvekili kendisi. Görüyorsunuz bunda yoklar çok gördüğünüz gibi ve irtibat yok kararı çıkartılmış kendisiyle ilgili. Hem varlardan hem yoklardan gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bir başka isme gelelim mesela Öznur Çalık. Bylock var. Milletvekili, bankası yok. Çocuklarını göndermiş. Akrabalarından sekiz ihraç, üç tutuklu. Bir başka isim Sadullah Ergin. Şu an Deva Partisi'nde eski Adalet Bakanı'ydı. Bylock var gördüğünüz gibi. Bankasya var. Çocuk okul dershane var. Akraba ilişkisi var. Referans olduğu kişilerin FETÖ bağlantısı var. İlçe teşkilatları var. Netice itibariyle irtibatı var kararını vermiş Cumhurbaşkanlığı Araştırma Komisyonu ön raporu. Şaban Dişli'ye gelelim. Evet, önemli bir isim çünkü kardeşi Mehmet Dişli biliyorsunuz on beş Temmuz'da tutuklanan generallerden bir tanesi. Bylock kullanıcısı kendisi Şaban Dişli'nin. Bankasya yok, çocuk okul dershane yok, akraba ilişkisi yirmi beş ihraç, yirmi üç tutuklu akrabası var.